Bir arkadaşım sevgilisiyle kavga ettiğinde hep kendini suçlu hissediyor. Sevgilisi de sürekli ben böyleyim işte, seni sevmesen uğraşmam diyor. Bu gerçekten sevgi mi?
Bu gerçekten manipülasyon. Sevgi böyle bir şey değil tabii ki. İkili ilişkilerin içerisinde elbette ki kırgınlıklar, kızgınlıklar, birbirine karşı yapılan hatalar olabilir. İlişkilerin doğasında var bu. Ama sen böyle davrandığında, sen bunu yaptığında ben kırılıyorum, kızıyorum, suçlanmış hissediyorum, yargılanmış hissediyorum dedikten sonra hikaye başlıyor. Bu noktada arkadaşının sevgilisi ne yapıyor acaba? Merak ediyorum. Yani ben böyleyim, ben seni sevdiğim için bunu yapıyorum diyorsa aslında ilişkiyle ilgili pek sorumluluk almıyor demektir, değil mi? Ve ayrıca ilişkiyi ve karşısındaki insanı koyduğu yerle ilgili değil. Bu sevgilinin kendini koyduğu yerle ilgili bir şey duyuyoruz biz ondan. Arkadaşının ilişkisine bir de buradan bakmasını öneririm.